Eylül'ün annesi senin yüzünden mi intihar etti?
Ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler. Soru soruyorum. Sen mi girdin aralarına? Yaparsın çünkü.
Ben ne yapacağım be? Kadın arızalıydı zaten. Manyaklığından intihar etti. Benimle ne alakası var?
Sen benim sorduğum soruya cevap ver. Ya bırak şunu. Bir şey soruyorum. Siz birlikteyken evliler miydi, değiller miydi?
Ay ne bileyim ben. Abuk subuk şeyler sorup durma. Hep o Eylül cadısı sokuyor aklına bunları değil mi? Sen de ablam ablam diye peşinde dolanıp duruyorsun. Yılan gibi aramızı bozuyor anası kılıklı.
Deme öyle benim ablama.
Bak hala abla diyor. Bitti kızım ablalık bitti. Yorgan gitti, kavga bitti. Baba yok artık.
Sen beni dolduruyorsun. Bir kere de iyi bir şey çıksın ağzından birileri için. Bir kere olumlu bir şey söyle. Sevmeyi dene. İyi bir şey söyle ya.
Ne diyorsun sen be? İyi olsunlar, iyi konuşayım. Al. Al bak savunduğun insanlar neymiş al.
Ne yumurtluyorsun gene Allah aşkına ya?
Anasının intihar mektubu. Babanın eşyaları arasında buldum. Oku da gör ne manyakmış. Ben en azından senin başındayım.
Dikme öyle gözlerini bana.
Oku diyorum sana.